Merhabalar, telefon rehberinden sildiğimiz kişileri nasıl buluruz? Bu videoda bunu anlatacağım. Daha önceden bununla ilgili bir video yapmıştım. Oldukça izlenmişti. O videoda Google üzerinden yapıyorduk. Google'dan güvenlik bölümünden yapıyorduk. Bu sefer hiç güvenlik bölümüne girmeden kişiler bölümünden yapacağız. Yalnız şöyle bir şey var. Son bir ay içinde sildiğimiz kişileri tekrar geri bulabiliyoruz. Bir aydan sonrakileri bulamıyoruz. Ben bunun için henüz bir şey bulamadım. Eğer bir aydan sonra sildiğimiz kişileri nasıl geri getiririz, bununla ilgili bilginiz varsa videonun yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. Google klasörü var arkadaşlar. Google klasörüne bastım. Burada kişiler bölümü var bakın. Kişiler bölümüne basıyorum. Eğer sizde Google klasörüne değilse ayarlardan veya telefonunuzun arayüzünden kişiler bölümüne girerek bulabilirsiniz. Kişiler bölümüne girdik. Bakın. Burada sol altta arkadaşlar kişiler, öne çıkanlar, düzeltin ve yönetim bölümü var. Size eğer direkt kişiler bölümünüz çıktıysa sağ alta gelip düzeltin ve yönetin bölümüne basıyorsunuz. Sağ altta düzeltin ve yönetin bölümüne bastıktan sonra burada birleştir ve düzelt, simi yönet, dosyadan içe aktar gibi, dosyaya aktar, ayarlar gibi şeyler var. Buradan çöp kutusuna basıyorum arkadaşlar. Ve çöp kutusuna bastığımızda son bir ayda telefon rehberinizden sildiğiniz kişileri görebiliyorsunuz. Bunları geri üzerine bastıktan sonra tekrar kurtar, kurtar dediğinizde bu kişileri tekrar telefon rehberinize gelmiş oluyor. Bu şekilde kurtarmak istediğiniz kişinin üzerine basın ve kurtar deyin. Böylelikle sildiğiniz kişinin telefon numarasını tekrar ulaşabiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.